Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor HR 600 modeli. Cihazımız 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Türkiye'nin her yerinde satılan pillerdir bunlar. 3 antenli 500 metre mesafe tarama yapar. Define amaçlı 10, su sondaj boşluk çalışmasında da 30 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Bu ürünü PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şöyle Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Kutuyu gördükten, kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de arkadaşlar pointerimiz mevcut. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bakın. Piyasada 4000 lira, 5000 lira cihazlara üst düzeyde derinliği. Bu ürünü de hedefdedektör.com, ayrıca telefonla bizi arayabilirsiniz. Telefon numaramız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. TANER TAŞKIN ben. Hedefdedektör.com sitemizden bu ürünü kredi kartına 4 taksitli alma imkanınız mevcut. Şimdi arazi kısa test çalışması. Cihaz altın, gümüş, boşluk, su, elmas ve para bulma özelliğine sahip. On off düğmesinden açıyoruz. Altın konumunu aldık. Kısa bir test videosu. Siz de aynı şekilde arazide testinizi yapabilirsiniz. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Cihaz bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Taramasını yaptı. Altın konumunda direkt altın yönünü verdi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor cihaz. Bakın mineral kalibrasyon elektronik, full elektronik. Yani üstüne de şöyle düğmeler bilmem ne falan öyle oynamaya gerek yok. Aç ara sisteminde. Şimdi gümüş bölümünü aldık. Gümüşümüz de burada. Yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Bakın altın orada. Cihaz hiçbir tepki vermiyor. Gümüş konumunda. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde cihaz çalışıyor. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Şayet 2 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 2 metrede dönmüyorsa en son boğum 10 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksit, ayrıyetten PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefon numaramız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. TANER TAŞKIN ben. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Karaköy, İstanbul. Değişmeyen adres. Hedef Dedektör iyi günler diliyorum.